Evet arkadaşlar, YKS sonuçları açıklandı ve biliyorum birçoğunuz istemediği sonuçlarla karşılaşmış. Yani 2024'ten daha kötü, sanki 2021'deki sonuçlar gelmiş falan demişsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, size bu konuda eğitim koçluğu yapacağım. Ben kendim Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları mezunuyum, formasyon sahibiyim, öğretmenim. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin işte eşit ağırlıktan 650K geldi, eşit ağırlıktan 450K geldi. Eşit ağırlıktan ne yazabilirim diyorsanız mutlaka eşit ağırlıktan sayısala daha yakın olan bölümleri seçmeniz gerekiyor. Muhasebe olur, maliye olur, büro yönetimi olur. Bunların hepsi KPSS'de çok fazla alım yapan bölümler arkadaşlar. Ve birazcık da 4 yıllık olması, hani eşit ağırlık değil de birazcık da TYT'ye de yönelebilirsiniz. Çünkü TYT'de şöyle bir şey var. Yaşlı bakımı okursanız hemşireliğe geçiş yapabiliyorsunuz 2 yıldan sonra DGS ile. Ve mesela Almanya'ya falan gittiğiniz zaman da orada kendi iş yerinizi açabiliyorsunuz. Yaşlı bakım, rehabilitasyon, işte yaşlı bakımını orada yapabiliyorsunuz. Yurt dışında çok fazla alım var. Almanya'da yaşlı çok fazla olduğu için. Bu yaşlı bakımını 2 yıllık olarak düşünebilirsiniz. 2 yıllıklardan yine büro yönetimi. Çünkü çok fazla alım oluyor. Üniversitelerde özellikle çok fazla alım oluyor. Birazcık da sonrası KPSS'ye bağlı. Yani hiçbir şey için geç değil kesinlikle. Bu şeye düşmeyin. Part 2'de de size bir başka bölümden bahsedeceğim. Sözelden ve birazcık bu 2 yıllıktan devam edelim.